Türkiye'nin haritasına baktığınızda sadece dağları, ovaları ve denizleri görmüyorsunuz. Aslında bu coğrafya seksen beş milyon insanın ekonomisinin şekillendiği bir alan. Her bir bölge ülkenin ekonomik gücüne farklı bir katkı sağlıyor. İstanbul ve Çanakkale boğazları dünya ticaretinin yüzde üçüne ev sahipliği yapıyor. Her gün yüz elliden fazla gemi bu boğazlardan geçiyor. Bu, Türkiye'yi küresel ticaretin önemli bir kavşağı haline getiriyor ve ülke ekonomisine ciddi bir gelir sağlıyor. Türkiye bor rezervlerinde dünya lideri konumunda. Bor minerali camdan elektroniğe kadar yüzlerce sektörde kullanılıyor. Eğer bu kaynaklar tam kapasiteyle değerlendirilirse, ihracata yılda on milyar dolar katkı sağlanabilir. Bu da ekonominin güçlenmesinde büyük rol oynuyor. Konya Ovası ve Çukurova gibi verimli tarım bölgeleri yılda elli milyar dolar değerinde gıda üretimi sağlıyor. Bu alanlar iyi yönetilirse ithalat yerine ihracat artar ve Türkiye'nin tarımda dışa bağımlılığı azalır. Türkiye, doğal gaz ve petrol boru hatlarıyla Asya'yı Avrupa'ya bağlıyor. Bu enerji koridorları her yıl milyarlarca dolarlık transit gelir anlamına geliyor. Kısacası Türkiye'nin coğrafyası sadece toprak değil. Stratejik ticaret yolları, enerji geçişi ve tarım potansiyeliyle ekonomimizin kalbini oluşturuyor.